Biliyorsunuz bir buçuk senedir yaklaşık bir e, Covid'le savaşıyoruz. Dünyaca e, bir pandemi halini aldı. E, ben de bir tıp doktoru olarak ve bir pandemi hastanesinde çalıştığım için e, ben de çoğumuzdan biraz daha fazla olarak pandemiyle savaşıyorum. E, yeri geliyor nöbet tutuyoruz, yeri geliyor Covid'li hasta e, ameliyat ediyoruz. Bazen farkında olmadan e, Covid'li hastalara e, müdahaleler yapıyoruz. Sonradan Covid olduğunu öğreniyoruz. Çok farklı e, tecrübeler yaşadık. Neyse, onlar başka bir konu. E, pandemi başladığından beri çok çeşitli e, tabii e, haberler çıkıyor. İşte e, nasıl beslenmesi gerektiğine dair birçok haber çıkıyor da beslenmeyle ilgili e, birçok haber çıktı. E, fazla çalışma yoktu bu konuyla ilgili. Özellikle beslenmenin e, Covid e, ciddiyeti ve ağırlığı ile ilgili bir çalışma yoktu. Çok tek tük bir iki e, bildirim vardı. Yakın zamanda bir çalışma yayınlandı. E, bizim basınımızda vejeteryanların işte Covid olma ihtimali daha düşük gibi e, çevrildi. E, oysa tam onu söylemiyor ama e, ona benzer bir şey birazdan detaylarını göreceğiz, geleceğiz. Özetle aslında bitkisel beslenme Covid'in daha hafif geçmesini sağlıyor mu? E, daha az yakalanmamıza sebep oluyor mu? Bununla ilgili bir çalışma yayınlandı. E, çalışmamız, çalışmamız e, bitkisel beslenme, İngilizcesi plant based diet e, ve pescatarian diet, yani e, balık yiyen vejeteryanların ve kovid on dokuz ciddiyetini araştıran bir çalışma. E, altı ülkede gerçekleştiriliyor. E, bir vaka kontrol çalışması, yani hem hasta olanlar hem hasta olmayanlar çalışmaya alınıyor. E, sunum planımdan biraz bahsedeceğim. Bizim basınımızda nasıl yer aldığını göreceğiz. E, daha sonra makalenin kısaca özetine değineceğiz. E, makalenin yayınlandığı dergiye ve yazara bakacağız. Makaleyi destekleyen kurumun bir çıkar çalışması var mı? Buna bakacağız. Daha sonra beraber makale bize detaylı olarak ne söylüyor? Bunu söyle- bakacağız. En sonunda ben kendi yorumumu söyleyeceğim. Ben kendi yorumuma kadar sadece makalede olanları size e, söyleyeceğim. Onlar benim yorumlarım olmayacak. Benim yorumlarımdan sonra da makale ile ilgili e, soru cevap e, yapabiliriz. Şimdi e, bu bizde Sözcü'ye yansıdı. Bana ilginç geldi. Çünkü genelde Sözcü Karataycıdır. Karatay haberleriyle övünür. E, Sözcü diyor ki koronadan korunmanın formülü beslenmede. Vejeteryanlar yüzde yetmiş üç daha az yakalanıyor. E, bir kere çalışmada böyle bir bilgi yok. Daha az yakalanma ile ilgili bir e, bilgi yok. Sadece hastalığın ağırlığını yüzde yetmiş üç oranında daha az ihtimalle e, daha ağır seyrettiği görülüyor diyor. E, Bizde daha önce e, tabii şöyle haberler olmuştu. kovid on dokuz döneminde vejetaryen ve vegan beslenmeden uzak durun. E, bir kulak burun boğaz e, uzmanının bir açıklamasıydı. E, herhalde şimdi bu çalışmayı görünce o da fikrini değiştirecektir. E, neye istinaden zaten daha önce böyle bir e, demeç verdiğini de anlamak mümkün değil. Karatay'ı zaten biliyorsunuz, e, kelle ve paça önermişti. Bunları da artık e, haberleri de çöpe e, atabiliriz. Bu çalışma en azından şu ana kadar bu konuda yapılmış en kapsamlı çalışma. Evet, bu çalışma dediğim gibi kovid on dokuz ve bitkisel beslenme ilişkisine odaklanan e, ilk çalışma özelliğini taşıyor. Beslenme alanında da yapılmış, bu kapsamda yapılmış e, ilk çalışma niteliğinde altı ülkeden sağlık çalışanlarına anket şeklinde yapılmış. Sağlık çalışanlarının seçilmesi sebebi tabii Covid açısından daha riskli bir pozisyonda olmaları. Ee, ne diyor? Bitkisel beslenenlerde hastalığın orta ve ciddi seyretme riskinin yüzde yetmiş üç daha az oranda olduğunu söylüyor. Ee, ek bir bilgi olarak da bitkisel beslenen ve aynı zamanda pesketeryenleri de bu gruba katarsak, yani sadece balık yiyen vejeteryenleri de katarsak bu ihtimalin yüzde elli dokuz oranında azaldığını söylüyor. Yani bunu da başarılı bulmuş. Ee, ilginç olan şu, düşük karbonhidrat ve yüksek proteinle beslenenlerin, yani işte ketojenik, paleolitik, Atkins de diyebiliriz bunlara, bitkisel beslenenlere oranla üç kattan daha fazla bir oranda e, hastalığın ağır seyretme ihtimalini ortaya koymuşlar. Bu da işte ketojenik beslenmeyi e, övenlere belki bir e, ipucu olabilir. Tabii ki ketojenik versus vegan gibi bir şey değil bu. Ama yine de e, benzer bir e, beslenme profili olduğunu hatırlamakta fayda var. Sonuç olarak çalışma bitkisel beslenme kovid on dokuzdan koruyucu olabilir diyor. Hadi gelin bakalım bunun detaylarını nasıl yapmışlar. Her şeyden önce dergiye bir bakalım. Dergi British Medical Journal, Nutrition, Prevention and Health. British Medical Journal e, e, prestijli ve bilinen bir tıp dergisi. Impact etkisi, yani etki faktörü de gayet yüksek. E, bu yazı peer reviewed bir yazı. Yani sadece bir editoryalden geçmiş değil. Aynı zamanda e, bu konularda araştırma yapan e, araştırmacıların da hakemliği sonrasında yayınlanmış. E, bu yani iyi bir şey. E, yazarı da Hyunju Kim. Hyunju Kim bir e, halk sağlığı e, uzmanı. E, diğer çalışmalarına şöyle kabaca baktım. Genelde bitkisel beslenme ve işlenmiş beslenme üzerine çalışmaları var. Bir epidemiyolog kendisi aslında. Epidemiyoloji tabii bir klinik bilim değil. E, ama yani klinik bilim değil derken yani Covid hastası bakan bir doktor değil. E, ama işte hastalıkların görülme ihtimalleri arasında ihtimallerini ve risklerini inceleyen bilim dalı. E, fena yazısı da yok. E, H indeksi on, yani fena değil daha önceki bilimsel altyapısı benim kadar olmasa da e, fena değil.
E, tabii ki ilk baktığım e, şeylerden bir tanesi çalışmayı kimler fonlamış? E, burada Survey Healthcare Globus diye bir şirketi görüyoruz. Bu aslında beslenmeyle veya Covid'le veya herhangi bir e, insan alışkanlığı ile ilgili bir şirket değil. Bu çalış, bu şirket bir araştırma şirketi. E, data, data analizi, data toplanmasıyla ilgili bazı çözümler sunan bir şirket. altı ülkeden, altı ülkeden de böyle binlerce datayı toplayacağınız zaman e, böyle bir altyapıya ihtiyaç duymanız doğal. E, bunlar sponsor olmuşlar. Bunun dışında e, normal ülkenin kendi dernekleri dışında öyle çok riskli veya bir çıkar çatışması yaratacak bir e, firma veya kurum ben görmedim. E, burada datalarını paylaşmadıklarını e, söylemekte fayda var. Yani aslında merak ettiğimiz bir şey varsa e, bu datayı kendimiz inceleyemeyeceğiz. Bunu kendilerine e, saklamışlar. E, biz genelde paylaşmayı tercih ediyoruz ama tabii ki bir tercih meselesidir. Bir şeyi sakladıklarını ima etmeye çalışmadım. Evet, çalışmanın girişinde ne diyor? Daha önceki viral pandemiler hijyen dışı koşullar yüzünden geliştiğini biliyoruz. Çok eskiden bunların hijyenik problemler olduğunu düşünüyorduk ama artık zaten dünya genelindeki pandemilerin sadece hijyen değil, başka sebeplerden de geliştiğini biliyoruz ve bunların korunma yollarında sadece yine hijyen olmadığını, beslenme gibi birçok önemli faktörün etkin olduğunu biliyoruz. Beslenme nasıl etkin? Bağışıklık sistemini güçlendirerek beslenme aslında sizin dışarıdan gelen enfeksiyonlara, virüslere, bakterilere bağışıklık yani savunma mekanizmalarınızı güçlendiriyor ve bu enfeksiyonla daha etkin bir şekilde savaşmanızı sağlıyor. Covid'de bildiğimiz bir şey vardı. O da eğer ek hastalık varsa Covid'in ağır geçme ve ölüm ihtimali artıyordu. Neydi bunlar? Obezite, tip iki diyabet, kalp damar hastalıkları ve hipertansiyon. Tabii bunlar e, tek başına bir anlam ifade etmeyebilir. Çünkü bunlar aynı zamanda zayıf yaşam koşulları ve sosyoekonomik durumla da paralel seyreden durumlar. E, tabii burada bilinmeyen bir konu vardı. O da beslenmenin kovid on dokuz e, üzerine etkisi neydi? Bu çalışma bu yüzden de buna odaklanmış. Peki bunu nasıl yapmış? Buna bakalım. altı ülkeden yüksek risk altındaki doktor ve hemşirelere anketler yollamış. Burada doktor ve hemşireleri seçerken şuna dikkat etmişler. Sürekli olarak COVID hastasına maruz kalan, sürekli olarak COVID mesaisi yapan sağlık çalışanlarına anketi göndermişler. Ee, özellikle yoğun bakım doktorları, acil, yani yoğun bakım çalışanları, acil çalışanları ve iç hastalıkları doktorları ağırlıktaymış. Ee, bunun sebebi şu, arada bir, yani benim gibi e, düzenli olmadan arada bir COVID hastası görüyorsanız e, o yüzden bulaşma ihtimaliniz düşük olabilir. Bu da bir karıştırıcı faktör, confounding faktör olmasın diye sürekli olarak COVID hastasıyla muhatap olan branşlar seçilmiş. Hangi ülkeler? Fransa, Almanya, İtalya, İspanya, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmış bu çalışma. Çalışma bir aslında anket çalışması. yüz soruluk bir anket. Çok detaylı olarak demografik veriler, işte yaş, cinsiyet, alışkanlıklar ve beslenme e, yani beslenme alışkanlıkları e, ankette kaydedilmiş. E, kırk günlük bir süre vermişler insanlara anketi doldurmak için ve e, Eylül ayının sonlarında, iki bin yirminin Eylül ayının sonlarında geriye dönük işte o dokuz aylık süreçteki e, beslenmeleri, alışkanlıkları ve işte Covid pozitifliklerini ankete doldurmaları istenmiş. yedi bin üç yüz kırk dört anket doldurulmuş. Aslında hedefledikleri üç bin geçerli anket, beş yüz hasta, iki bin beş yüz kontrol grubu olmak üzere. Bu yedi bin üç yüz kırk dört anketin iki bin sekiz yüz seksen dördü eksiksiz ve araştırmaya değer, araştırmaya uygun bulunmuş. iki bin sekiz yüz seksen dördün beş yüz altmış sekizi COVID pozitif, iki bin üç yüz on altısı da COVID negatif, yani kontrol grubu kontrol grubuymuş. Bu da aslında hedeflediklerine gayet yaklaştıklarını gösteriyor. Covid pozitifi, Covid pozitif olan beş yüz altmış sekiz hastanın iki yüz doksan sekizi P C R pozitifliğiyle saptanmış. iki yüz yetmişinde de P C R negatifmiş ama semptomları, bulguları sebebiyle Covid tanısı almış ve tedavi edilmiş sağlık çalışanları. Bunlar da Covid kabul edilmiş ve toplamda beş yüz altmış sekiz Covid hastası çalışmaya dahil edilmiş. E, hastalığın ciddiyetini neye göre ayırmışlar? E, asemptomatik, yani hiç, hiçbir bulgusu olmayanları çok hafif demişler. Sadece öksürük olanlara hafif demişler. Ateş ve solunum bulguları olanları zatüre ile veya zatüresiz, bunları orta demişler. Yatış gerektirecek kadar işte oksijen desteği, yani onların parametrelerini teker teker söylemeyeceğim şimdi, çok detaylı, işte ka-, parsiyel oksijen basıncı şunun altında, karbondioksit şunun üstünde gibi, ama kabaca yatış gerektiren hastaları ciddi ve yoğun bakıma yatış gerektiren entübe hastaları da çok ciddi olarak kabul etmişler. Tabii ki çok ciddi yoğun bakımda yatan entübe hastaları çalışmaya katamamışlar çünkü anket dolduramadıkları için. Ee, beslenme alışkanlıkları için çok çeşit sunmuşlar. İşte bitkisel, ketojenik, vejetaryen, Akdeniz, pesketaryen, paleo, az yağlı diyet, düşük karbonhidratlı diyet, yüksek proteinli diyet ve hiçbiri diye. E, tabii ki seçenek arttıkça e, gruplar da küçülmüş. Bu yüzden de bitkisel beslenenlerle vejetaryenleri bir grup yapmaya karar vermişler. Aslında sözcünün orada söylediği vejetaryen kısmen de olsa doğru. Yani e, sadece e, veganlar değil ki zaten bu çalışmada veganlık da soru işareti. Ona birazdan tartışma kısmında geleceğiz. Bitkisel beslendiğini ifade edenlerle vejetaryenleri bir gruba almışlar. Bir önceki gruba bir de pesketaryenleri ekleyip analiz yapmışlar ve düşük karbonhidratlı ve yüksek proteinli beslenenleri de bir gruba almışlar. Bunlar en moda ve güncel konular olduğu için grupları aldıklarını düşünüyorum. Diğer gruplarla ilgili hiçbir veri yok ve dataları paylaşmadıkları için de bunları şimdilik öğrenemeyeceğiz. Sonuç olarak işte yaş, cinsiyet vesaire gibi çok detaylı şeylere girmiyorum. Zaten onların arasında hiçbir e, anlamlılık bulunamamış. Sadece erkek tabii çok fazla, e, onu ayrı tutuyorum.
Ee, burada odaklanmamız gereken, bizim sonucu götüren e, veriler bunlar. Bitkisel beslendiğini ifade edenler ve vejeteryenlerde ağır hastalık geçirme ihtimali istatistiksel anlamlı olarak çok düşük. E, yani yüzde üç civarında. Bitkisel beslenenler, vejeteryanlar ve pesketeryenleri kattığınızda da bu oran istatistiksel anlamlı olmasa da hala çok düşük. Ama düşük karbonhidrat ve yüksek proteinle beslenenlere baktığınızda ağır geçirenlerin oranı neredeyse hafif geçirenlerden daha fazla yüzde olarak ve e, bu da istatistiksel olarak çok anlamlı. E, yani burada düşük karbonhidratlı ve yüksek, yani burayı tablo biraz karışık ama şöyle özetleyeyim. Bitkisel beslenme ve vejeter, bitkisel beslenen ve vejeteryenlerin ağır hastalık geçirme ihtimali anlamlı olarak düşük. Aksine düşük karbonhidratlı ve yüksek proteinli beslenenlerin hastalığı ağır geçirme ihtimali anlamlı olarak çok fazla. Ee, burada ben de burada fark ettim bunu. Bu çalışmada aslında veganlık e, mevzu bahis değil. Yani bitkisel beslenenlerin içinde hayvan yiyenler de olmuş, hayvansal tüketenler de olmuş. Bunu şuradan anladım ki bakın bitkisel beslenenlerde e, mesela kırmızı et yiyen, yani çok az ama yenmiş. Tavuk çok az ama yenmiş. O yüzden bunlara tamamen vegan e, ve vejetaryen demek e, doğru değil. Çünkü vejetaryen bile olsa tavuk ve kırmızı et e, yemezdi diye düşünüyorum. Bunu tartışma kısmında şöyle açıklamışlar. Ülkeden ülkeye plant-based terimi değişmektedir. Bu yüzden e, herkes kendine göre. Yani plant-based tabii şimdi bitki temelli Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman temelli kısmı yüzde yüzü olarak algılamayanlar olmuş. Ona göre cevap vermişler. O yüzden bu çalışma hiçbir şekilde veganlıkla ilgili bir çalışma değil. Ee, hiç hani o yüzden vegan kelimesini bundan sonra kullanmamaya özen göstereceğim. Ama özetle baktığımız zaman hastalığı daha ağır seyretme ihtimali düşük olan grupta anlamlı oranda sebzenin daha fazla tüketildiği, anlamlı oranda baklagillerin daha fazla tüketildiği, hatta neredeyse iki katı kadar fazla tüketildiği e, ve e, fındık fıstıkların da görülmüş. E, ve yine e, hastalığı ağır geçirme ihtimalleri düşük olan grupta tavuk ve kırmızı etin de yine neredeyse yüzde elli oranında daha az tüketildiği görülmüş. Ve aynı şekilde yine e, işte şekerli ve tatlandırıcılı içecekler. E, özetle hastalığı daha ağır geçirme ihtimali düşük olan insanlar daha çok sebze yiyen, daha çok baklagil yiyen, daha çok fındık fıstık yiyen, daha az tavuk, et, işlenmiş et ürünleri ve e, tatlandırıcılı içecekler içenler olmuş.
Bu sonuçları, bunlar tabii düz sonuçlar. Şimdi bazı karıştırıcı faktörler var. Ne gibi? İşte yaş, cinsiyet, ırk, ülke gibi. Bunları homojenize ettiğimiz zaman bitkisel ağırlıklı beslenenlerin, işte esas o haber taşıyan yüzde yetmiş üçe burada geliyoruz. Yaş, cinsiyet, ırk ve ülkeye göre düzenlendiğinde yüzde yetmiş üç daha az ağır seyretme ihtimali olduğunu görüyoruz. Ee, buna pesketeryanları da eklediğiniz zaman bu hala yüzde elli dokuz oranında daha düşük, ee, ama e, bitkisellerden tabii biraz daha fazla. Ama düşük karbonhidrat ve yüksek proteinlilere baktığınız zaman bunların ağır geçirme ihtimali yüzde kırk sekiz daha fazla. Yani az karbonhidrat ve yüksek protein alıyorsanız, yani bırakın bitkisel beslenmeyi, fazla protein yani fazla hayvansal yağ alıyorsanız, e, az meyve ve az şeker alıyorsanız hastalığı ağır geçirme ihtimaliniz artıyor. Bu diğer iki modelde de aynen bu şekilde işte sigara içimi ve fiziksel aktiviteye göre de e, homojenize etmişler. Bunun üstüne vücut kit, bunların üstüne vücut kitle indeksi ve ek hastalıkları da homojenize ederek bakmışlar ve sonuçlarda bir değişiklik olmamış. Yani ne kadar e, homojen grup yaratmaya çalışsanız da çalışın, bitkisel ağırlıklı beslenenlerin Covid ağır geçirme ihtimalleri düşük, yüksek proteinle ve düşük şekerli beslenenlerin Covid'i ağır geçirme ihtimali yüksek olarak kalmış. Gelelim tartışma kısmına. Bundan önce yayınlanan bir İran çalışmasında çok meyve yemenin, çok tavuk yemenin ve az çay tüketmenin Covid'de koruyucu olduğu söylenmişti. Bununla çelişiyor aslında bu çalışma. Çok çok tavuk e, yemenin iyi olmadığı çıkmıştı burada. Ee, burada tabii şu var, bitkisel beslenme tabii ki Covid'den koruyucu olacak deniyor. Neden? Çünkü A, C, E vitaminlerini, polifenolleri, karotenleri, bol lif alıyorsunuz. Folik asit, demir, potasyum ve magnezyumu daha fazla alma şansınız oluyor. E bunlar ne işe yarıyor? İşte lenfosit gelişimini, antikor oluşumunu ve hücre hasarının azaltılmasını sağlıyor. Bu yüzden de aslında Covid'le daha iyi savaşıyorsunuz deniyor. Bizim ülkemizde de hala kelle e, paça e, deniyor. Sanki bunlar e, kelle paçada varmış gibi, tabii ki yok. E, bu çalışma ilginç bir şekilde pesketeryenleri de hep araya sıkıştırmış ve hep balık e, tüketimini de övücü olduğunu fark ettim. E, yazarların bitki, beslenme alışkanlıklarına ilgili bir, ilgili bir veri bulamadım ama bir şekilde balığı övüyorlar burada, ilginç geldi bana. E, diyorlar ki balık tüketmenin de koruyucu olmasının sebeplerinden biri D vitamini ve omega üç olabilir ama bu hastalarda, pardon balık tüketenlerde astım ve koahın da kötü gittiğini biliyoruz diyor. Aa, niye acaba? Yoksa o da hayvansal gıdalardan biri olduğu için olmasın.
Ee, daha önceki çalışmalarda bol meyve ve sebze tüketmenin grip, sinüzit ve zatürreye iyi geldiğini biliyoruz. Bu da aslında Covid'in zaten yansımaları. Yani Covid zaten bir aslında grip veya zatürre olarak geldiği için meyve ve sebzenin de ona iyi geliyor olması sürpriz değil diye de bir bakış açısı var. Ee, düşük karbonhidrat, yüksek proteinli beslenmenin de kötü olmasını, yani et, süt, yumurta ağırlıklı beslenmenin kötü olmasının da proinflamatuar, yani inflamatuar bir beslenme olmasına yormuşlar ki zaten e, biz de e, burada işte kaç yıldır bas bas bağırdığımız konu hayvansal besinlerin vücudumuza zarar verdiği uzun vadede, burada gördüğünüz gibi kısa vadede. Çalışmanın güçlü yönleri neler? Öncelikle farklı ülkelerden çok fazla e, denekle yapılmış çalışma. E, bu güçlü yönlerinden bir tanesi. E, bir diğeri de karıştırıcı faktörlerin eşitlenmiş olması. Yani birçok faktör homojenize edilerek bu gruplar analiz edilmiş ve sonuçların aslında değişmediği görülmüş. Yani vücut kitle indeksinden yaş, sigara içilmesi, fiziksel aktiviteye kadar hepsi. Çalışmanın zayıf yönlerini tabii ki söylemek durumundalar. Neler? Bir kere bu çalışma bir anket çalışması. Anket çalışması yaptığınızda hastalara bir yıllık e, alışkanlıklarını soruyorsunuz ve hatırlama, recall bias deniyor buna. Yani yanlış hatırlayabilirler. Örneğin işte haftada kaç gram tavuk yediğini, haftada işte kaç sebze yediğini, fındık yediğini yanlış hatırlıyor olabilir. Bu anket çalışmaların en zayıf yönlerinden bir tanesi. E, diyet tanımlarının ülkeden ülkeye değişmesi, az önce söylediğim gibi insanları plant-based diye göndermişler anketleri ama aslında vegan olmayan insanlar da plant-based'i işaretleyip tavuk yemeye, et yemeye devam etmişler. E, ilginç, plant-based deyince işte dediğim gibi bitki temelli değil de bitki ağırlıklı olarak düşünmüşler diye düşünüyorum. E, ciddi hastaların etkisini bilemiyoruz e, hayvansal veya bitkisel beslenmenin. Çünkü bunlar e, entübe veya hayatını kaybedenler anket dolduramadılar veya hala entübe olanlar yine anket dolduramadıkları için o hasta grubu, yani kaybedilen ve veya hala entübe olan o çok ciddi hasta grubu çalışmaya dahil edilememiş. Belki de sonuçları hayvansalın zıttına, yani bitkiseli değerini artıracak şekilde değiştirebilirdi ama tamamen spek- spekülasyon yapıyorum. E, zayıf noktalarından biri de sürekli e, olarak çalışma ankete dönen doktor, er, doktorların erkek olması ve çoğunun doktor olması olmuş. Yani e, belli bir sosyoekonomik düzeye kısıtlanmış olabilir çalışma. E, ama onlar bunu şöyle açıklamışlar. E, bizim başvuru, yani anket gönderdiğimiz hastanelerdeki doktor, o bölümdeki doktorların çoğu erkekti. E, bu da belki homojenize edilemeyecek bir karıştırıcı e, faktör olmuştur. E, bir de akla gelmeyen başka karıştırıcı faktörler varsa da bunları da e, başka çalışmalarda devreye sokmak gerekebilir diye bitirmişler. E, benim yorumuma gelince ekran paylaşımımı durduruyorum.
E, benim yorumuma gelince e, bence e, bu tip çalışmalar çok değerli. E, öncelikle e, daha önce bu konuda söylenmiş bir şey yoksa siz o konuda en ufak bir ufak bir materyal metot belirleyerek yaptığınız herhangi bir şey çok değerli oluyor. Yani çıkıp televizyona işte içinde bilmem ne var diye kelle paçayı savunmaktansa eski köhne bilgilerinize istinaden oturup işte insanları sen ne yedin, sen ne yedin, sen ne yedin ve ne kadar hasta oldun diye sormak çok daha mantıklı ve bunu yapmışlar. Tabii ki zayıf yönleri var. Kendileri de zaten bundan bahsediyorlar. E, bu zayıf yönleri olmasına rağmen e, burada aslında çok net bir şekilde şunu görüyoruz ki bitkisel beslenme hep hayvansalları dışarıda bıraktığımızda bir şeyden mahrum kalacağını sandığımız bitkisel beslenmenin yine bizi Covid'den de koruyucu olduğu yönünde. İşin komik kısmı da şu ki zaten Covid'i bizi bulaştıran şey zaten hayvansal beslenme. Yani onu bir kenara bırakıyorum. Ama bizi bundan koruyan da bitkisel beslenme oluyor. Ya bu sürpriz değil her zamanki gibi. Bildiğiniz gibi bizi iyileştiren ilaçlar zaten bitkilerden yapılıyor. E, ve biz işte bu devirde hep işte C vitamini kullandık, çinko kullandık, işte kuersetin kullandık, e, ne bileyim beta glukan kullandık. Ya bunlar nedir? Bunlar zaten bitkilerde var. Bunları zaten siz bitkisel ağırlıklı, bitkisel temelli, bitki temelli besleniyorsanız bunları zaten alıyorsunuz. Gidip de eczanelerden bunları suda eriyen formatına gelmeden de siz bitki ağırlıklı, bitki temelli besleniyorsanız bunları zaten alıyorsunuz. Bu yüzden de görülmüş ki e, bitki ağırlıklı beslenenler e, daha da e, Covid'i iyi ve rahat geçirmişler. Burada eğer datalarını paylaşmış olsalar da onlardan datalarını temin edip e, tamamen plant-based, yani hiç et tüketmeyenlerin verilerine de bakmak güzel olabilirdi. E, paylaşmayacaklarını beyan etmişler ama belki de şansımızı e, deneyebiliriz diye düşünüyorum. E, özetle e, bitkisel beslenme Covid'i ağır geçirmemizi engelliyor. Tıpkı bugün e, aşılarında olduğu gibi yüzde yüz korunmak mümkün değil. Benim tanıdığım çok az e, vegan Covid pozitif oldu ve onlar da hiç semptomsuz geçirdi. E, üç dört kişi yanılmıyorsam. E, öldüğünü bildiğim bir e, vegan yok. Mutlaka dünyada bir yerlerde vardır, Covid için bahsediyorum. E, ama e, kesinlikle ve kesinlikle e, bitkilerin e, bizi daha sağlıklı yaptığını e, düşünürsek Covid'i de hafif geçirmemizi sağlayacakları e, şüphesiz. E, umarım bir şey unutmamışımdır. E, eğer soru varsa biraz da e, soru cevaplayabiliriz. E, sırayla bakalım. İyi yayın Bunlar dışında e, bu çalışmanın gerçeklik payı ne kadar, yani kesin mi? E, bu soru herhalde yayından önce sormuştunuz. Yani e, kesin diye bir şey yok bu tip şeylerde. E, verilen, yani öne sürülen bulguların ne demek istediğini e, beraberce konuştuk. E, et yiyiciler dertlidir şimdi. Yani olmalıydılar şimdiye kadar e, çoktan diye düşünüyorum. E, bunun dışında soru gelmemiş. E, eğer soru yoksa yayını kapatıyorum. E, katıldığınız için teşekkür ederim. Ben şunu da söyleyeyim. Yani çalışmanın e, veganlıkla bir ilgisi yok. E, veganlık aslında bir beslenme şekli zaten değil. Veganlık sağlıklı olmak değil. Veganlık hayvansal ürünleri e, kullanımını bırakmak, beslenmede de işte yemeği bırakmak. Hayvansalları bıraktığınız zaman e, bitkisel ağırlıklı beslenirseniz daha sağlıklı olursunuz. Bu kesin. Son bir, bir soru geldi. Bari onu cevaplayayım. Dünya Sağlık Örgütü'nün insanlık hayvan kullanımı bırakmaz ise bu tür salgınlar insanın başına hep gelecek sözünü yorumlar mısınız? Bence söz zaten yoruma <laughs> açık değil, söylemişler. E, çoğu pandemi zaten hayvanları yediğimiz için başımıza geliyor. Onları yemeye devam edersek çok yakında e, benzer bir pandemiyle de burun buruna gelebiliriz. Ve sadece maske takarak, evde oturarak e, geçireceğimiz günleri de e, mumla arayabiliriz. E, izlediğiniz, sabrettiğiniz ve e, dinlediğiniz için e, teşekkürler. Hoşça kalın.